Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Tetradox doksisiklin nedir sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan videomuzu beğenip kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Tetradox doksisiklin, bakteriyel enfeksiyonların tedavisinde kullanılan tetrasiklin grubu bir tür antibiyotiktir. Genellikle idrar yolu, bağırsak, göz, solunum yolu enfeksiyonları, akne, kene, bit ya da enfekte hayvanlardan bulaşan hastalıkların tedavisinde kullanılır. Piyasada yüz miligramlık kapsül formunda bulunur. Baş ağrısı, iştahsızlık, karın ağrısı, ishal ya da mide bulantısı gibi bazı hafif yan etkileri görülebilir. Tetradox'u, yemek borusunda tahrişe neden olmaması için bol su ile ve dik oturur pozisyonda içilmesi gerekir. Ayrıca neden olabileceği mide rahatsızlığını önlemek için ilacı içtikten sonra otuz dakika kadar yatılmaması önerilmektedir. Doktor tarafından reçete edilmeden kesinlikle kullanmayınız. sekiz yaşından küçük çocuklarda kullanılmaz, dişlerde kalıcı renk değişimlerine neden olabilir.